Bu haftayı Merkez Bankası'nın rezervlerindeki sürpriz artışı konuşarak geçirdik. Ve haftanın son gününün, son iş gününün videosuna da izninizle yine aynı konuyla başlamak istiyorum. Yeter artık diyebilirsiniz ama yine yeni bir gelişme var. Aynı konuda Merkez Bankası'nın rezervlerinde sürpriz artışın önümüzdeki haftalarda da devam edebileceğini belirten bir Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkilisi. İngiltere'den yayın yapan Middle East Eye sitesine bilgi veren bir Hazine ve Maliye Bakanlığı kaynağı önümüzdeki dönemde Suudi Arabistan'dan bir yirmi milyar dolarlık daha para girişi beklediklerini, bu konuda teknik görüşmelerin sürdüğünü belirtmiş. Middle East Eye, Orta Doğu'ya yönelik haber yapan bir kaynak. İngiltere'de merkezi. Türkiye muhabirini tanıyorum. Yani bu haberin arkasındaki muhabir daha önce Sabah gazetesinin Amerika temsilcisiydi. Yani iktidara yakın bir gazeteci. Dolayısıyla bu bilginin doğru olduğunu düşünüyorum. Ekonomi yönetimi gerçekten de bir yirmi milyar dolar bekliyor. Hala bekliyor. Hala diyorum çünkü bu aslında eski bir hikaye. Daha önce bu kanalda da buna dair, yani Suudi Arabistan'dan beklenen yirmi milyar dolara dair birkaç video yayınlamıştım Mayıs ayında. Biliyorsunuz Suudi Arabistan'ın fiili lideri Muhammed Bin Selman, Veliaht Prens Türkiye'ye geldi. Ondan önce de Cumhurbaşkanı Erdoğan bir Suudi Arabistan gezisi yapmıştı. Tam o esnada işte bir swap para takası anlaşmasıyla Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye yirmi milyar dolar beklendiği söylentisi yayılmıştı. Hatta ben o dönemde bu kanaldaki videolarda bu beklentinin gerçekçi olmadığını belirtmiştim. Bu konuda benim görüşüm hala aynı. Seçime çok kısa süre kaldı. Bu kadar kısa süre kalmışken Suudi Arabistan'ın iktidara destek anlamına gelecek böyle bir kaynağı vereceği konusunda şüpheliyim. Öbür yandan iki ülke biliyorsunuz uzun zamandır husumetliydi. Suriye'de, başka ülkelerde karşı cephelerdeydik Suudi Arabistan'da. Şimdi aradaki buzlar eriyor ama dün bir bugün iki, daha çok kısa bir süre geçmişken bu görüşmelerin üzerinden bu kadar büyük bir kaynağı Suudi Arabistan'ın vereceği çok mantıklı bir beklenti değil. Ama bu benim görüşüm. Görüyoruz ki Middle East Eye'a bilgi veren Hazine ve Maliye Bakanlığı kaynağı hala daha Ankara'da bu beklentinin sürdüğüne işaret ediyor. Ve bu arada aynı kaynak geçen iki hafta içinde Merkez Bankası rezervlerini güçlendiren paranın nereden geldiğini de belirtmiş. Biz onu zaten biliyoruz. Bu kanalda görmüştük. Rusya. Rusya'dan yedi milyar dolarlık bir finans finansman aktarımı gerçekleştiğini belirtmiş. Aynı kaynak geçtiğimiz haftalar içinde. Zaten uzmanlar da Merkez Bankası'nın eski ekonomistleri de yaklaşık yedi sekiz milyar dolar hesaplıyordu. Onu da bu kanalda görmüştük. Bunun etkisiyle, yani Rusya'dan Merkez Bankası rezervlerine giren paranın etkisiyle bu arada Türkiye'nin risk primi de düşmeye devam ediyor. Bu sabah altı yüz elli beşe kadar geriledi Türkiye'nin beş yıllık C D S'i kredi temerrüt swap'ı, ki bundan bir iki hafta önce dokuz yüze kadar çok yani tehlikeli seviyelere yükselmişti Türkiye'nin C D S'i. Şimdi Türkiye'ye giren parayla altı yüz ellili seviyelere kadar Türkiye'nin C D S'i gerilemiş durumda. Peki ama şimdi C D S gerilerken dolar T L'de de bir düşüş görmemiz gerekmez mi? Dolar T L haftanın son günü yatay seyrediyor. yüzde sıfır nokta sıfır sıfır. Benim baktığım kaynak on yedi doksan dörtte. Oysa C D S'teki bu sert düşüş, yani dokuz yüzden altı yüz elliye, bu üstelik Rusya'dan Türkiye'ye giren bir para, ciddi bir para. Bunun karşılığını dolar T L'de görmemiz gerekirdi. Ama görmedik. Neden görmedik? H S B C portföyden görelim bunun yanıtını. Diyor ki H S B C portföy, Türkiye'ye olası döviz girişleri T L açısından olumlu bir gelişme ama cari açık ve dış borç ödemelerinin Kasım ve Aralık'ta önemli bir yükseliş gösterecek olması bu etkinin çok sınırlı kalmasına neden oluyor. C D S'te düşüşe rağmen dolar T L'nin gerilememesinin de bu nedenden kaynaklandığı görüşündeyiz. Yani evet, Merkez Bankası'nın rezervlerine Türkiye'ye bir taraftan para giriyor ama öbür taraftan da para çıkıyor, döviz çıkıyor. Çünkü işte H S B C portföyün altını çizdiği gibi sonbahar ve kış aylarında çok ciddi bir dış borç ödemesi var ve bu arada Türkiye'nin cari açığı da çok yüksek. Dün Temmuz ayı cari açığını gördük, yaklaşık üç buçuk milyar dolar. Yıl sonunda elli milyar dolar. Onun üzerine işte döndürülmesi ya da ödenmesi gereken bir yüz seksen iki milyar dolarlık kısa vadeli, bir yıl vadeli dış borç, yaklaşık iki yüz milyar dolarlık bir döviz yükümlülüğü. Bu hal böyleyken Rusya'dan giren yedi milyar dolar C D S'i düşürüyor ama dolar T L'yi düşürebilmiş değil. Bu arada bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi de açıklandı. Bu ankette genellikle beklentiler iyimserdir. Bu ankette dahi yıl sonunda dolar T L kuruna dair öngörü on dokuz virgül altmış beş liraya yükseldi. Geçen ay on sekiz virgül doksan dokuz liraydı. Yani şu anda on sekiz liranın hemen eşiğinde dolar T L kuru. Merkez Bankası'nın anketine katılanlar yirmi liraya yaklaşmasını bekliyor yıl sonunda. Üstelik dediğim gibi bu resmi bir anket. Yatırım kuruluşlarının, uluslararası yatırım kuruluşlarının yıl sonu öngörüsü dolar T L'de. Onları da bu kanalda daha önce görmüştük. Çok daha yüksek. Mesela Merrill Lynch, Bank of America yıl sonunda dolar T L'nin yirmi iki liraya yükselmesini bekliyor. Bu bahsi kapatmadan, yani Merkez Bankası rezervlerine dair bahsi kapatmadan bu paranın nasıl Merkez Bankası rezervlerine girdiğine de kısaca bir göz atalım. Yani Rusya bu parayı direkt Merkez Bankası'na göndermiyor. Türkiye'ye gönderiyor. Niye gönderdiğini de daha önce gördük bu kanalda. Akkuyu Nükleer Santrali'nin inşaatı için gereken parayı önden yüklemeli olarak Rusya Türkiye'ye gönderdi. Ve büyük olasılıkla bu para Türkiye'deki bankalarda tutuluyor ve bankalarda yine büyük olasılıkla swap para takası aracılığıyla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na bu paranın bir kısmını veriyorlar.
Çünkü biliyorsunuz Türkiye'deki bankalar düzenli olarak Merkez Bankası ile swap yapıyorlar. Dolar veriyorlar, karşılığında T L alıyorlar. Rus parasının Merkez Bankası rezervlerine girdiği kanallardan biri bu. Diğer kanal ise zorunlu karşılıklar. Bankalar biliyorsunuz ellerindeki döviz mevduatının yüzde yirmi beşini zorunlu olarak Merkez Bankası'na yatırmak zorundalar. Orada tutmak zorundalar. İşte Rusya'dan gelen paranın yüzde yirmi beşi o şekilde. Kalanı da swap üzerinden Merkez Bankası'nın rezervlerine girmiş durumda. Önümüzdeki günlerde Merkez Bankası'nın rezervini daha çok konuşacağız gibi gözüküyor. Türkiye'den yurt dışına çıkalım, İngiltere'ye uzanalım. İngiltere'de ekonominin ikinci çeyrekte yüzde sıfır nokta bir daraldığı açıklandı. Yani İngiliz ekonomisi küçülüyor ve bu verinin açıklanmasından hemen sonra sterlin yüzde sıfır nokta altmış dolar karşısında değer kaybetti. İngiltere ekonomisi de İngiltere siyaseti de büyük bir istikrarsızlık içinde. Bu nedenle F E D faiz arttırma oranlarını azaltsa dahi, dolar endeksi güç kaybetse dahi sterlinin yıl boyunca dolar karşısında ve hatta euro karşısında zayıf kalmasını yatırım analistleri J P Morgan, Goldman Sachs gibi önde gelen yatırım kuruluşları bekliyordu. Onların öngörülerini aktarmıştım. Nitekim gerçekten de veriler sterlinin zayıf kalmaya devam edeceğini gösteriyor. Dolar endeksi ise bu arada önceki gün Amerika'da enflasyonun beklentilerin altında gelmesi, dün de üretici enflasyonunun aylık bazda daralmasıyla yüz dörtlü seviyelere kadar gerilemişti. Bugün yeniden dolar endeksinde bir yükseliş görüyoruz. sıfır nokta yetmişin biraz üzerinde, şu anda yüz beş seksen altıda, yani yeniden yüz altıya yaklaşmış durumda. Bunun arkasında F E D yöneticilerinden gelen durun, aceleci karar vermeyin, sonbaharda elli baz puanın faiz arttırımı yapacağımız daha garanti değil, kesin değil, enflasyonla mücadele edeceğiz, enflasyonu küçümseyemeyiz yönündeki açıklamalar var. Yani F E D yöneticileri, mesela San Francisco F E D Başkanı Mary Daly dedi ki, bu arada Kashkari yine bir başka F E D yöneticisi, dediler ki dereyi görmeden paçaları sıvamayın. Yani sonbahar sonundaki F E D toplantısını görmeden elli baz puanlık faiz arttırımı konusunda o kadar da emin olmayın. yetmiş beş baz puanlık bir arttırım hala masada demeye getirdiler. İşte bunun etkisiyle yeniden dolar endeksinde bugün bir yükseliş gördük. Ons altın ise bin sekiz yüz doların hemen altında, bir türlü yükselemiyor. Yani bin sekiz yüz doların üzerine çıkamıyor. Ons altın burada güç kaybediyor. bin yedi yüz dolardan aslında hızlı bir yükselişle bin sekiz yüz dolara geldi ons altın ve burada T D Securities, bu da bir başka uluslararası yatırım kuruluşu, bu hızlı yükseliş sonrasında ons altında bir düzeltme hareketi yaşanabileceği uyarısında bulunuyor. Bu uyarıyı da dikkate almakta fayda var. İçeriye dönelim. Borsa İstanbul günler süren yükseliş sonrasında bugünü, haftanın son gününü düşüşle kapattı. Bilançolar gelmeye devam ediyor. Medical Park İyi bir bilanço açıkladı. Geçen yılın altı ayında yüz yetmiş dört milyon lira kar açıklamıştı. Bu yılın altı ayında altı yüz dört milyon liraya yükseltti. Bu arada faaliyet karı da dört yüz altmış yedi milyon liradan dokuz yüz on dokuz milyon liraya çıktı. Medical Park bugün Borsa İstanbul'daki düşüşe rağmen yüzde iki buçuktan fazla videoyu hazırladığım dakikalarda primliydi. Sabancı Holding de açıkladı bilançosunu. Geçen yılın altı ayında on bir nokta altı milyar lira kar açıklamıştı. Bu yılın altı ayında otuz virgül yedi milyar liraya yükseltti. Finansman gelirlerinde güçlü bir artış görüyoruz. yüz on üç milyon liradan dört yüz seksen milyon liraya. Finansman giderleri ise enflasyon altında arttı. Sabancı Holding'in sekiz yüz yetmiş yedi milyon liradan bir milyar yetmiş üç milyon liraya. Ama Sabancı Holding bugün Borsa İstanbul'daki düşüşe katıldı ve yine bu video için notlarımı aldığım esnada yüzde iki buçuk Borsa İstanbul'da eksideydi. Videoyu bir kripto parayla bitirelim. Önümüzdeki dönemde yükselme potansiyeli bulunan bir kripto para Ethereum. Ethereum önümüzdeki ay çok uzun zamandır, aylardır beklenen birleştirme işlemini gerçekleştirecek. Diyeceksiniz ki nedir birleştirme? Bu kanalın izleyicileri arasında kripto paraları izlemeyenler olabilir. Haklı olarak bilmek zorunda değiller. Ethereum bugüne kadar blok zincir üzerindeki doğrulama işlemlerini çok enerji tüketen bir yöntemle yapıyordu. Şimdi o yöntemi terk ediyor. Çok çok az enerji tüketecek bir yönteme geçecek. Ve bu arada bu dönüşümle birlikte aynı zamanda Ethereum ağı da çok hızlanacak. Ethereum biliyorsunuz piyasa kapitalizasyonu açısından Bitcoin'den sonra ikinci en büyük kripto para ve Ethereum ağı üzerinde pek çok desantralize, merkeziyetsiz finans uygulaması çalışıyor. O nedenle geleceği parlak kripto paralardan biri ve dün testin bu birleştirme işlemine ki İngilizce ismiyle biliniyor, merge olarak biliniyor. Ona dair bir test yapıldı. Test başarıyla tamamlandı. Testin tamamlanmasından hemen sonra yüzde on bir yükseldi. Önümüzdeki günlerde bu merge birleştirme yaklaştıkça Ether'de yükselişin sürdüğüne tanık olabiliriz. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Hafta sonları biliyorsunuz dünya piyasalarını önümüzdeki hafta bekleyen gelişmeleri, verileri incelediğim bir video yayınlıyorum. O pazar günü bu kanalda olacak. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Bu kanala abone değilseniz bu arada abone olmayı ihmal etmeyin. Bu kanala destek vermek isterseniz bu arada bu kanaldaki güvenilir veri aktarma çabasına videonun hemen altında katıl diye bir düğme var. Yeni Türkçesiyle buton. Onu tıklayarak aylık beş liralık abonelik ücretiyle bu kanalda oluşturduğum Ekonomi Kulübü'ne üye olabilir ve bu kanala destek verebilirsiniz. Bu kanaldaki bütün destekçilere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yeniden görüşmek üzere.